Doların alevi yükseldi. Selçuk Geçer tarihin en yüksek tahminini verdi. Korku filmine hazır olun. Selçuk Geçer, yükseliş trendine geçen dolar için beklenen korkutan açıklamayı yaptı. Yüksek döviz tahminleri her zaman tutan Geçer, bu defa akaryakıt fiyatları için de ciddi uyarılarda bulundu. İşte Selçuk Geçer'den kritik piyasa değerlendirmesi. Videomuza başlamadan önce en sıcak gelişmelerden anında haberdar olabilmek için abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Haftalık kapanışları yüksek rekor seviyeleriyle kapatan döviz ve altın kurunda tansiyon düşmüyor. Yapılan bütün müdahalelere rağmen yükselişine devam eden dolar on sekiz liraya doğru koşuyor. Amerika'daki on yıllıklar üç nokta otuzlar seviyesinde, en yüksek seviyedeler. Dolar endeksi yüz beşin kıyısında. Sonra yüz onu görecek, bu çok yüksek. Avro dolar paritesi dolar avro paritesine dönüştürülecek. Avro daha değerli olacak, tüm paralar değer kaybedecek. iki bin on sekiz yılından beri teknik tamamen devreden çıktı. Dolar endeks yüz beşe geldiyse buralardan uzak duracaksın. Türkiye daha kırılgan bir ülke, dolar yirmi lirayı kırıp yirmi beş liraya gidecek. Cari açık bu durumdaysa yıl sonunda yirmi altı otuz liralık dolar kurunu göreceğiz. Şimdi sizlere dolarda yaşanacak olan senaryoyu anlatayım. yirmi Aralık operasyonundan sonra on dört liradan tekrar on sekize çıktı. Böyle yapmayın, insanları büyük zarara uğratıyorsunuz. Bugünkü on sekiz lira Aralık'taki on iki lira. Nas var demeye başlarsa anlayın ki kuru önce yirmi altıya götürecekler, sonra oradan vuracaklar, on sekize düşürecekler. Sonra nasıl indirdik diyecekler. Dips'i açıkladılar, bakın ne oldu. Kırılganlıklar sadece cari açıkla sınırlı değil, döviz açıkları var şirketlerin. Onları batırma derecesine götürebilir, enflasyon aldı başını gidiyor. Hiçbir şey kontrollerinde değil. Seçim zamanı hükümetin zaman kazanma derdi dışında bir şey yok. Her söylediğim çıkıyor, o yüzden burayı çok iyi dinleyin. Piyasanın çok üstünde enflasyon gelecek dedim, geldi. Hikaye çok basit, makro grafikleri okuyorum. Konut çok büyük bir balon haline geldi. İhtiyacım yoksa konut almam, bu sahte bir kriz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu kriz atlatıldıktan sonra acayip bir refah gelecek, beş altı yıl sonra asıl korku filmi başlayacak. Türk lirası çok büyük değer kaybedecek. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.